Evet, şimdi orta kısmını yapıyor kelebeğimizi.
Işığı.
Evet, ışık parlıyor. Ee,
Ondan sonra kes, kesim yapıyormuş bu.
tutkalla.
Hmm. Kumaş akmasın diye.
Bilmiyorum ben ona, bilmiyorum.
Maliyeti yüksek yani bu işlerin ya. Ya kendine yapıyorsan yapacaksın.
Evet, aynen. Yavaş yavaş bir şeye benziyor abi. Rengi güzel oldu bence gibi. Şeyimiz. Kumaş da güzel ha. Şey değil. O adamın dediği gibi acaba olur mu olmaz mı demişti ya.
Güzel akıllı değil mi kumaş? İşte bilmiyorum dedi. Hiç onun için alan olmadı dedi adam. Ama ben biraz daha matını alacağım bir daha alırsam. Çok parlak olmasın.
Kasnak biraz daha büyük olsaydı.
Büyük yapmıyor işte o. Bu renk bitti.
<coughs>
Ya sarı koyacağız.
Evet. Orta kısmına da sarı getirsene. Sarı koyalım ya. Bence farklı olur.
Açık mı koyu mu yapalım? Bu iyi mi?
Tamam, ipi çekelim oradan. Şimdi tekrar başka bir takalım.
Başka bir şey.
Sarıyı takıyoruz şu an.
Başka bir şey izleyelim.
Yaklaşık olarak bin dört yüz on bir vuruşumuz kaldı.
Oradan hızlıca sinemada değil mi?
Dur. Tamam.
Tamam.
Otomatik geçirme yap. Sen oradasın ya. Dur.
Tamam.
Onu aşağı indirebilir miyim?
Aynen öyle. Şimdi şurayı
Ali Baba yirmi lira.
Ay, sarı olacak mı acaba? Tamam değil mi?
Bence
Tamam, başla şimdi, gel buradan.
Evet. Hangisi değil mi?
dört vardı bende.
Kısa gelmez herhalde. Hı?
Tamam, bas başla. Evet. Tamam.
İpi kes diyecek. Bir dakika.
Kes ipi.
Bu ilk film işte.
Ha, dört dedin ya. Ben de ikiden başka film mi var?
Evet, devam et.
Nerede bu? Hava.
Okey diyeceksin ilk başta. Bir daha.
Var. Transformers, Sihirbazlar.
Tamam, şimdi başlat.
Nedense ilk seferde almıyor. Her zaman algılamıyor.
Normalde alması lazım, almıyor. Videonun belli bir kısımlarına şey yaptım. Ee, kestim. Fazla uzun olmasın diye. Dördüncüsü yani en son şeye geldim.
Evet, en son.
Tamam. Kaç kuruş kaldı? Bin. Bin tane, bin elli tane kaldı. İşlemimiz bu. Makinemiz de bu. Bakalım en son nasıl bir şey çıkacak. Güzel bir çalışma olacağa benziyor. Evet. İlk defa da yapıyoruz. Evet. Son dokunuşumuzu da yaptı. İşlemimiz tamamdır.